Almanya'dan, Tekertozu sayfasından herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Umarım iyisinizdir. Umarım bu sıkıntılı süreçlerde sağlığınıza dikkat ediyorsunuzdur. Sağlıklı bir şekilde kendinizi zinde hissediyorsunuzdur. Aman aman egzersizlerimizi ihmal etmeyelim. Evde de olsak, dışarıda da olsak yürüyüşlerimizi, gezintilerimizi kesinlikle ihmal etmeyelim. Ben de bugün bisikletime atlayıp havanın da e, bir nebze güzel oluşu, güneşin parlayışından yararlanıp e, siz değerli dostlarıma birkaç fotoğraf, küçük video çekmek istedim. Bu videoda onlardan bir tanesi. Kahve molası vermişken sizlere e, bir teşekkür borcumun olduğunu kendimde hissettim. Sayfaya vermiş olduğunuz desteklerden, yorumlardan, e, beğenilerden dolayı herkese çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş sayfamız büyüyor. Bunlar sizin sayenizde, siz değerli takipçilerimizin, e, değerli dostlarımızın sayesinde. Bu sadece benim sayfam değil, bu aynı zamanda sizlerin de sayfası. Ee, o kadar güzel yorumlar geliyor ki, o kadar böyle candan yorumlar geliyor ki ben de bu videoyu çekerek e, kendi üzerimde bulunan o teşekkür borcunu sizlere sunmak istedim. Önümüzdeki günlerde eğer e, korona bize müsaade ederse çok değerli dostlarımla beraber bir araya gelerek siz değerli dostlarıma videolar, fotoğraflar, e, farklı temalarda küçük sohbetler paylaşmayı planlıyorum. Yani öyle markete gidip de fiyat araştırması falan değil veya arabayı arabam şöyle aldım, böyle aldım değil. Burada eğitim sistemiyle ilgili, e, çevre korunması ile ilgili, e, çeşitli Almanya'daki kültürel etkinliklerle ilgili e, böyle karşılaştırmalar yaparak ama ne kendi ülkemi ne Almanya'yı rencide edecek şekilde değil, gerçekten insanların merak ettiği konularda paylaşımlar yapmayı istiyorum. Bunun için bir YouTube sayfası oluşturdum. Başta fotoğraflarla belki dostlarımız bir araya gelip daha sonra bu videolarla e, alanımızı genişletiriz diye düşünüyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz desteklerden, yorumlardan e, ve beğenilerden dolayı çok güzel fikirler de geliyor. Gerek arkadaşlarımdan, gerekse hiç tanımadığım, sayfa yoluyla tanıştığım insanlardan da güzel yorumlar geliyor. E, güzel düşünceler geliyor. Bunlar için de sizlere çok teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde daha güzel fotoğraflarla, doğa kendini böyle canlandırdığı zaman o doğanın güzel yeşilliğiyle e, umarım güzel fotoğraflar çekip güzel videolar paylaşabiliriz. İki teker üstündeyiz. E, bu iki teker bizi çok yere götürüyor. Bisiklet kullanmayan arkadaşlar ya da bisiklete karşı e, ben yapamam diyen arkadaşlar da lütfen bir an önce e, şu iki tekerle tanışsın diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Buradan kucak dolusu selamlar gönderiyorum sizlere. Hoşça kalın.